Kızlar günaydın. Öncelikle halime bakar mısınız? Bir yağmur yağıyor. Ya arabaya gidip valizleri yerleştirene kadar bu hale geldik. O kadar sinirim bozuk ki yani. Şimdi yola çıktık. İlk önce bir avcılara uğrayacağız. Oradan Helin'i alacağız. Oradan da havaalanına gideceğim. on ikiden biraz daha önce varmak istiyordum ama sanırım on iki gibi orada olacağım. Öyle duruyor. Neyse çıktık yola. Halime bak. Sıçan. Ay valizi verdim sağ salim. Valiz bu arada yirmi bir kiloydu. Bence gayet ideal. Dönüşte de bir şeyler alabilirim. Ama kabin olan tam sekiz. Hatta sekiz virgül iki. <laughs> Ama ondan da bir şey olmaz. Helin de beni yolcu etmeye geldi. Bakalım. Evet kızlar, sıkı bir kontrolün ardından sonunda dış hatlara geçebildim. Şimdi direkt kapıya gidiniz yazıyordu ama ben dediğim gibi burayı hiç bilmiyorum. A, B, C, D, F. F bu taraftaymış. F on beş kapısına gideceğiz. Uçağa binip yirmi saat uçacağız yani. Burada koridor kısmındayım. Allah'tan ortada değilim. Cam kenarı almadım. Ekstra fazla para alıyordu yani. Dedim ki gerek yok. Oha burası çok büyük kızlar. Kızlar Prada Prada. <laughs> Kendime bir Prada almam yok mu? Havaalanı kalabalığını sevmiyorum ama sonunda indim kızlar. Fakat bir şeyleri tek başıma yapmak çok zor çünkü iki tane de büyük valizim var ya. Onları taşı bir yandan size çek yapamıyorum. Beni birazcık idare edeceksiniz şu valizler gidene kadar. Taksileri bulmaya çalışıyorum. Taksiler şuradaymış galiba. Taksilerin olduğu yere gideceğiz ve taksiye binip evimizin adresini vereceğiz. Biraz duygusallaşmış olabilirim. Sonunda geldiğim için ve yirmi saat uçtuğum için biraz canım sıkıldı ama başardık kızlar ya, geldik. Vallahi geldik. Hava da çok güzel. Kızlar eve geldim. Şimdi size minik bir odamın turu. Burası benim yatağım. Burası oda arkadaşımın yatağıymış. Oda arkadaşım Güney Koreliymiş. Şöyle büyük bir masamız var. Şöyle bir dolabımız var. Ben şimdi yerleşmeye başlayacağım ama genel hatlarıyla böyle gözüken çok tatlı bir oda. Burada dört öğrenci kalıyoruz ama odalar iki kişilik. Fakat Education First'e giden dört öğrenci varmış. Şimdi ben ufaktan bazı şeyleri yerleştireyim. Daha sonra duş alayım. Daha sonra da uyuyayım kızlar. İnanılmaz yorgun hissediyorum. Valizlerimi de çıkarmışlar sağ olsunlar. İlk önce bir laptopumu çıkarayım. Yarın bu arada kırk derece olacakmış. Ne giysek yarın? Şimdilik ben bu açık olanı kullanacağım galiba gibi duruyor.
Dolapların içi biraz doluymuş çünkü Vanessa yarın senin için ben orayı boşaltırım dedi. İnanmıyorum burada olduğuma. Kızlar gerçekten inanamıyorum. Ve gerçekten burası çok sıcak. Yani benim gömlek falan almam bile gerek yokmuş. Allah'tan azalmıştım. İşte İstanbul kafasıyla düşünmemek gerekiyor. Kızlar ben yerleştireyim geleyim, kafa çok dolu. Zaten siz biliyorsunuz valizin içine neler koyduğumu. Kızlar günaydın. Dün saçım ıslak uyuduğum için böyle saçma sapan bir şey oldu ama halledeceğiz. Şu an burada sabah saat altı. Türkiye'de ise akşam on. Bugün okul için hazırlanacağız. Dün Sofya bana biraz etrafı gezdirdi. Hem de şeyi gösterdi. Tren istasyonunu falan filan. Bayağı anlaştık yani. Ben bir dişimi fırçalayayım. Şuna bak ya. Bu tipi düzelteceğiz.
Jar? Jen?
Günaydın kızlar. İlk okul günümde geç kalmadım. Girls, you want to hello my other girls? <laughs> This is Sofia, this is Yunji.
Hello.
<laughs> Now we go to school and Sofia get me coffee. Thank you, Sofia. <laughs>
Can you let me know your YouTube channel?
Ece Çetinöz. This is my channel. I eat banana. Bu arada ev yolumuz böyle gözüküyor kızlar. Sakin bir yer. Şimdi yolculuk zamanı. You are feel nervous the first day?
Oh, yeah.
<laughs> Not a Yunji first day.
Yeah.
You was nervous?
No, a little bit.
Neyse gidelim bakalım kızlar. Ben de gerginsem gergin olacağım, her türlü halledeceğiz. Şimdi tren istasyonuna geldik. Buradan tek vesayitle okula geçebiliyoruz. Okay, we need card. Ha, buraya tutuyorum. Okay. Şimdi burası Central diye geçen bir tren istasyonu. Buradan okulumuza bir on dakikalık yürüme mesafesindeyiz. Şimdi zaten Sofya ile Yunji bana gösteriyor etrafı, hani nereden nasıl yapacağımızı. Birazcık toplu taşıma pahalıymış ama yapacak bir şey yok. Neyse okula gidelim de ölmeden. Burada bir de yollar ters kızlar. Hani önce sola sonra sağa bakıyoruz ya, burada sağ falan, direksiyonlar sağda. İnsanlar yürüyen merdivenlerde solda bekliyorlar falan. Böyle bir karışıklık var. Neyse dur halledeceğim zamanla. Okulun yakınlarında bir tane kahve yeri bulduk çünkü erken vardık. O yüzden kahve alalım dedik Sofya'yla. Sofya'yı da hep çekiyorum. <laughs> Tamam kızlar, şimdi simimi aldım. seksen bir şifremi de yazıyorum. Ha, şifrem doğum tarihi. Parolayı kaydet. E, oldu mu şimdi? Şimdi artık burada internetim olabilecek. Bu arada herkes çok güler yüzlü. Şimdi galiba sınava gireceğiz, speaking testine. Bilmiyorum. Öğle yemeğine gidiyoruz hep birlikte. Bir de bize çıkmadan önce güneş kremi sürdürttüler. <laughs> Dediler ki kimsenin yanık olmasını istemeyiz. Çünkü buranın güneşi hani bildiğiniz güneşe benzemez, yakar falan. Neyse şimdi böyle topluca yemek yemeye gidiyoruz. Oradan biraz böyle geziyoruz da hani bize etrafı gösteriyorlar falan. Size de çekeceğim yani ama olabildiğince az Türkçe konuşacağım. Haberiniz olsun. I have one sixty-five thousand. Yeah.
Really?
Say hi.
Hey, hello.
<laughs> I don't know.
Famous.
But I'm four years to taking video YouTube.
Okay.
My first video like Corona times, so everyone watching YouTube.
What kind of content do you make? Just travel or whole life?
My life. Yeah. <laughs> If I'm cleaning house, I take video.
So you like being in front of a camera?
Yeah, yeah. <laughs> Ay burası çok tatlı bir sokakmış. Buraya geliriz belki kızlar. Bisiklet sürme alanı falan. Burası ne onu bilmiyorum. Sanırım şu an opera salonuna gidiyor olabiliriz. Bak emin değilim. Şu an bir de ben tek kaldım kızlar. Neyse dur arkadaşlarımı bulmam lazım. Ay yine toplandık. Yani o kadar yanlış bir saatte dolanıyoruz ki şu an. Saat öğlen iki kızlar ve biz bu güneşin altında dolanıyoruz gerçekten. Yeto.
Hi vlog.
<laughs> We came to uh, drink here. Yes.
I didn't know. Corona.
Okay, I try different.
What do you
You can.
And we can, yes, we can check.
Yes.
I like your tattoo.
Ah, thank you. Dragon. So many people think snake.
No, it's a dragon.
Yes, thank you.
Chinese dragon.
So I try better.
I try Corona.
<laughs> Tamam. Okay. Afiyet olsun Sofia.
Hi.
We are hungry. Thank you for dinner, Vanessa. Good morning aşkım. Bugün benim ilk ders günüm. Yani okula gitmiştim ama oryantasyona katılmıştık. Bu yüzden ders işlememiştik. Şimdi bana söyledim mi hatırlamıyorum. B iki nokta iki vermişler. Bana biraz yüksek geldi açıkçası. Ama nasıl bir sistemle yapıyorlar bunu bilmiyorum. Ve zaten zorlanırsam ya da bana fazla kolay gelirse değiştirebileceğimi söylediler. Bugün ilk ders günüm. Bakalım bizi ne bekliyor? Bu arada benim defterim yok. Ben defter getirmeyi unutmuşum. Kalem getirmeyi unutmuşum. O yüzden laptopumu yanımda götürüyorum. Hani belki bir şeyler yazmam gerekir eder falan. Laptopuma yazmayı planladım. Akşam da Sofya ile birlikte dışarı çıkmak istiyoruz. Sofya bugün sabah öğrencisiydi. Yani sabah sekiz buçukta okuldaydı. Dedi ki hani ben sen dersteyken biraz alışveriş yapacağım. Sonra hani senin için de uygunsa akşam bir yerlere çıkalım dedi. Ben de okey dedim. Büyük ihtimal okuldan çıkıp direkt bir yerlere gideceğiz. Çünkü okuldaki işimiz akşam yedide bitiyor. Neden akşam yedide bitiyor? Çünkü normalde dersim beş buçukta bitiyor. Fakat Avustralya yemeklerini denediğimiz bir etkinliğe katılacağız. Ücretsiz bu etkinlik. Sofya da gelecek falan. Yani okuldaki bu etkinliğe de katılmak istedim. Şimdi çıkacağız. Bugün bu arada evde tek uyandım. Yani kimse yok. Vanessa da yok. Çocuklar da yok. Nereye gittiler bilmiyorum. Bütün gün evde tektim. Yani açıkçası biraz da hoşuma gitti. Çünkü ben İstanbul'da da zaten tek yaşadığım için evde bu kadar kalabalık olunmasına daha adapte olamamıştım. Fakat bir şekilde oluyor zaten de. Mesela şey de çok tuhafıma gitti. Vanessa her şeyi yememize, içmemize izin veriyor. Ben sanmıştım ki hani Vanessa bize sadece kahvaltı hazırlayacak. Akşam yemeklerinden biz sorumluyuz. İşte kahve alacaksak bilmem ne alacaksak bizim gidip kendimiz almamız lazım falan. Hani ben böyle sanıyordum. Fakat Vanessa her şeyin yerini gösterdi. Sabahları kahvemi yapıyorum, içiyorum, ediyorum. Hani bu konuda çok rahatlar. Bunu beklemiyordum açıkçası. Ve beklediğimden daha hızlı adapte oldum bir şeylere. Bunu da beklemiyordum. Ben daha çekinirim diye düşünüyordum ama baktım ki kızlar kimse bilmiyor İngilizce. Yani okulda C bir seviyesi olan çok az insan var. Onlar da zaten business İngilizceyi öğrenmek için buraya gelmişler ya da işte bir sınava girecekler. O sınav için gelmişler falan filan. Onlar da zaten aynı sınıfta olmayacağım. Bana ne? Benim sınıftakilerle aynı seviyede konuşacağız ve bugün sınıf arkadaşlarımla tanışacağım. Bunun için de çok heyecanlıyım. Çünkü uzun bir süre onlarla birlikte olacağım. Dün ben bütün okula tanıştım neredeyse. Neyse. Şimdi ne yapsak ya, aç değilim ama okuldayken acıkır mıyım düşünüyorum. O yüzden çıkmadan önce yine bir şeyler atıştırsam mı? Ama ne atıştıracağım? Daha buraya o konuda adapte olamadım. Ekmek neredeydi? Şurada bir de kilerimiz var. Burayı da gösterdi Vanessa. Bu kilerden dedi istediğini kullanabilirsin, yapabilirsin. Aa, çayları var ama bunlar kesin normal çay değil. Mısır gevreğimiz var bu arada ama ekmeği bulamadım. Okulda yerim en kötü. Ay kızlar, çıktım. Burada hava soğuk bugün. Ya üşümüyorum ama yağmurlu falan gösteriyor. Fakat ben buraya gelirken tabii ki yanıma şemsiye almadım. Umarım bu bir problem yaratmaz. Çünkü bayağı yağış gösteriyor. Bayağı. Neyse gidip sağ salim okula varayım. Zaten okuldayken yağmur geçer diye düşünüyorum. Kombinim falan da bugün beğenmiştim. Allah'ım lütfen beni yağmura yakalatma. Bu arada bugün her yere tek başıma gidiyorum. Dediğim gibi Sofya sabahçıydı zaten. O yüzden evde kimse yoktu. Umarım yolu hatırlayabilirim. Hatırlayamazsam da zaten buraya ait hattım olduğu için değişik kuşlar var burada. Neyse, buraya ait hattım olduğu için internetim var, her şeyim var. En kötü Google Maps'e bakarız ama hatırlıyor gibiyim. Buralar böyle biraz daha sakin benim kaldığım yer. Trenle bir saatlik mesafedeyim. Şimdi okula gidiyorum. Biraz erken çıktım evden. Dedim ki kahve içmeye giderim. Biraz etrafta takılırım, gezinirim. Biraz tek olayım yani. Kızlar, inanılmaz rüzgar var. Ama sanırım kaybolmadım. Ya ben trenden indim. Sonra yanlış çıkıştan çıktım. Sonra konumu açtım. Konum beni bir alt geçitten vermeye çalıştı ama alt geçidi kapatmışlar. Kendime yeni bir rota yazdım. Bakayım. Valla zeki kızım ha. Az mantığımı kullanarak buldum yolu. Çok güzel bir parkın içinden geçiyorum bu arada. Az önce havuzlar vardı.
Havuzlara geçtim. Şu anda da tenis kortları var. Yani şey aslında Caddebostan mantığı gibi ama çok daha büyük ve dümdüz. Bakın şimdi göstereceğim size. Bakın şöyle kocaman. Trenden indiğim gibi buraya geldim. Şimdi okula erken geldiğim için bize oryantasyonda bir şeyden bahsetmişlerdi. Yeşillik yerden. Okula iki dakika yürüme mesafesinde diye oraya geldim. Hem de kahvemi aldım. Şimdi size bu yeşillik alanı göstereyim. Böyle çok tatlı bir yer. Hafif yağmur yağıyor ama yaz yağmuru gibi düşünebilirsiniz. Şöyle kocaman bir ağacın altına oturdum. Orada biraz oturmak istiyorum. Buralar gerçekten fazla huzurlu. Ve burada kızlar gerçekten kameramı gören herkes çok şaşırıyor ve takipçi sayımı görenler de inanılmaz şaşırıyor. Hani sanki bir milyonmuşum gibi <laughs> davranıyorlar, anladınız mı? Hani burada böyle şey yapıyorlar. Oh, you are so famous falan. Şaşırıyorum böyle tepki vermelerine. Ay bu bahçeye bayıldım. Ömrümün sonuna kadar burada oturabilirim. <laughs> Kızlar ben geri zekalıyım, bir dersimi kaçırdım bile. Ben on dört ellide başlıyor diye hatırlıyorum. Fakat bir ders daha varmış ama ben bunu görmedim. Ben bunu nasıl <laughs> görmedim? Neyse, bir tanesi kaçtı. İkinci derse gireceğiz. Bir de erken geldim. Gerçi ikide geldim. Dersim bir yirmideymiş. Yapacak hiçbir şey yok kızlar, bunu unuttuk. Diğer salı dikkat ediyoruz. Bu derse giriyoruz. Çünkü devamlılık da önemli. Eğer gelemezseniz haber verin falan demişlerdi. İlk günün günahı olmaz. Diyeceğim ki sorry, I forget my class. <laughs> Aman neyse kızlar, yapacak bir şey yok. Ulan bir de o kadar baktım, kendime kızdım şu an. Belki kayboldum derim. Evet kayboldum diye. Bir saat boyunca bulamadım diye. Of ya. Kaçırmak istemiyordum ilk dersimi. Neyse, kızmayacağım kendime. Kendime kızmayacağım. Kızlar ben size en son Avustralya yemeklerini denerken bırakmıştım. Bu arada yemek yoktu zaten. Bisküviler ve bir tane bir şey vardı. Allah'ım çok kötüydü. Ekmeğin üstüne sürüyorlar. Ben tatlı bir şey sandım. Bir yedim. Acı. Ya böyle, ve çok popülermiş Avustralya'da. Dedim ki insanlar bunu niye yiyor yani? Daha sonra Sofya ile birlikte dışarı çıktık. Birkaç bara gittik ama onları da zaten Instagram blogumda gösterdim. Şimdilik bu kadar. İlk günlerim böyle geçiyor. Sınıf arkadaşlarım da tatlı insanlar, güler yüzlüler. Öyle yani, daha yeniyim. Bunu hala idrak edemiyorum. Sanki şey gibi davranıyorum bazen kendime. Hani üç dört gündür burada olduğumu unutarak daha iyi konuşmalısın, daha iyi anlamalısın, niye anlamıyorsun, niye daha iyi konuşamıyorsun? Sonra diyorum ki Ece dört gün oldu. dört gündür buradasın, sakin ol. <laughs> O yüzden şey yapmıyorum yani. Bu arada bir şey daha hani fark ettim. Biz hani böyle Türkler olarak kimi zaman birbirimizi çok zorbalıyoruz ya aksan konusunda. Aşkım bunların hiç umurunda değil. Özellikle Fransızlar. Yani sınıfımda bir iki üç tane Fransız var. Biri hariç hepsi Fransızca gibi konuşuyor. Ve asla umurlarında değil yani. Hoca düzeltmeye çalışıyor, düzeltmiyorlar falan. Yani biraz tuhaf. Bence gerçekten kendimize bu kadar <laughs> yüklenmeyi bırakmalıyız. Şöyle söyleyeyim, bence sınıfta en iyi telaffuzlardan biri benimdir. Hoca beni çok nadir düzeltiyor yani. Öyle söylemek istedim. Bence birbirimize bu kadar yüklenmeyelim. Sonuçta ana dilimiz değil. Şu anda bu kadar aşkım. Yarın partiye gidiyorum. Hoş geldin partisine. Onu da Instagram'a çekerim. Çünkü o an elimde kamerayla gezmek istemem. Ama ondan sonra yine vloglarımıza devam ederiz.
O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın aşkım. Çoğu şeyi de Instagram'a atıyorum. Buraya atmadım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.